Abdullah abi, siz Almanya'ya gitmeden önce, yıllar önce Gönenli Mehmet Efendi Hazretlerine dediniz ki bir gidelim ziyaret edelim dediniz, hastaymış dediniz. Kimi? Gönenli Hocam'ı. Bir birlikte Gönenli Hocam'ın evinde ziyarete gitmiştik abi. Aa. Hatırladınız mı Hatırladım. Evet. Orada Gönenli Hocam Denizli Hapishane hatıratını anlattı. Ondan sonra dedi ki, ben de şimdi her birinize ki evinde sonda takılı vaziyette uzanmış yatıyor da malumunuz. Şimdi de kucaklaşacağım sizlerle. Bu kucaklaşmada duanız neyse onu söyleyeceksiniz. Ben de amin diyeceğim dedim Abi orada sizi kucaklamalarında böyle bir kokladı. Sen üstadım kokuyorsun dedi. Sen mı kokuyorsun. Söyle ne istiyorsun dedi. Siz dediniz ki Risale-i Nur'un beynel alem İslam revacını istiyorum dediniz. Amin bu olacak dedi. Ondan sonra uzun bir sükut oldu ama sizi bırakmıyor. Sar sarılmış vaziyette. Dedi ki işte söylemediğinde olacak dedi. Merak etme abi. O, o neydi Abdullah abi? <gülüyor> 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 Aa kimin mutlak olacağım. <laughs> İslamiyet. Neştot kaç yerde söylüyor? Katil söylüyor ya. Dünyaya işittiler, yere söylerim ya. Evet. Sanki İslamiyet evet. <laughs> Allah işini bilir. Evet.